Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gece yayınıyla daha birlikteyiz. Ee, bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında e, bugün bugün itibariyle çok önemli bir yükseliş gördük. <coughs> Şimdi bunların detayları hakkında konuşacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, genel olarak marketi değerlendirmiş olacağız. Bitcoin tarafında zaten bu beklediğimiz bir harekette bildiğiniz gibi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yaklaşık bir iki dakika daha bekleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Herkes tekrardan hoş geldi. Genel olarak marketteki son durumları değerlendirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde yayının adresini de paylaşmam gerekirse bir dakikanızı alacağım. Ardından devam edeceğiz. Herkes tekrardan hoş geldi. Emirhan Bey hoş geldiniz. Ee, hocam Solana üç bin T L'ye geri gelir mi acaba demiş. Yani T L bazında bakmayı e, şu şekilde, yani dolar bazında söylemem gerekirse tekrardan iki yüz yirmi iki yüz on dolar bandı bizim için şu anlık e, en muhtemel gözüken seviye diyebilirim. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafında e, bir dakikanızı alacağım. Zaten bu yükselişin gelebileceğini sizlere birçok kez söylemiştik Bitcoin tarafında. Bu yükselişi bekliyorduk, elli bin dolara doğru bir yükseliş ve hatta elli bir bin beş yüz dolar seviyesini yayınlarımda sizlere birçok kez söylemiştim bildiğiniz gibi. Ve gördüğünüz gibi bugün itibariyle bu bölgeye bir iğne atmış bulunmaktayız. Beni dinleyip bana güvenen arkadaşlarımız varsa değerlendirenleri tebrik ederim. Katılı özel Telegram grubunda da zaten pozisyonlarımıza çıktı. O pozisyonları bu bölgelerde E, yavaş yavaş kademeli bir şekilde kar alarak kapatmaya devam ediyoruz. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, şimdi Bitcoin tarafında elli bir bin beş yüz dolar seviyesinin bizim için önemli bir direnç bölgesi olduğunu hatırlatmamda fayda var diye düşünüyorum. Bu bölge e, önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır. Olur da bu bölge yukarı yönlü kırılırsa elli üç bin beş yüz e, bizim için çok önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Bu bölgeler genel olarak bir kar alım bölgesi arkadaşlar. Bakın bunları unutmayalım lütfen. E, FOMO'ya kapılmalı, kapılmayalım. Fiyat tekrardan kademe kademe e, yukarı çıkacak diye düşünmeyelim. Yani bu bizim için aslında bir fırsat, e, bir kar alım fırsatı diyebilirim. Lütfen bu bölgelerde kısmi bir şekilde kar alımına bakın ve ondan sonra stoplarınızı giriş seviyesine çekin. Bakın Bitcoin e, dediğim gibi şu an bütün tehlikeleri e, atlatmış durumda değil. Fakat bu yükselişi görmemiz bizim için çok olumlu oldu diyebilirim. Çünkü Bitcoin tarafında tekrardan elli bir bin dolar seviyelerini e, hepimiz bekliyorduk. E, Beni dinleyen arkadaşlarımıza tekrardan teşekkür ederim. elli üç bin beş yüz dolar bandı bizim için önemli bir direnç bölgesi e, demem lazım. O yüzden bu bölgedeyken fiyat e, lütfen bu bölgede dikkat edelim. Ona göre işlem yapalım ve e, lütfen stoplarımızı ve kar alım noktalarımızı iyi belirleyelim. Bunlar bizim için önemli veriler diye düşünüyorum. Bu bölgelerde lütfen dikkatli olun. O yüzden bunlar bizim için önemli veriler. Aşağı yönlü hareketlerde tekrardan Bitcoin tarafında kırk dokuz bin dolar bölgesinin ben bizim için önemli bir destek bölgesi halinde çalışabileceğini düşünüyorum. kırk dokuz bin dolar bölgesi önemli bir destek. Fakat burada biz tekrardan elli bir bin beş yüz yirmi dolar bandı üzerine bir atılım görebilirsek, evet bu bizim için en azından bir elli üç bin beş yüz dolar bandına doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. E, fakat dediğim gibi elli üç bin beş yüz dolar bandı bizim için çok önemli bir direnç halinde çalışacaktır. O yüzden e, bu bölgelerde lütfen çok ama çok dikkatli olalım. E, lütfen karlarımızı alalım, stoplarımızı giriş noktalarımıza çekelim ve e, bırakalım nereye giderse gitsin, e, geri düşerse e, zaten giriş noktasından stop olmuş olacağız. E, o yüzden dediğim gibi e, şu bölgelerde Bitcoin alımı yaptıysanız, yani fiyat kırk beş bin dolar bölgelerinde ve kırk yedi bin dolar bölgelerindeyken bir Bitcoin alımı yaptıysanız bu bölgelerde bence kar alımı yapmak mantıklı olur. E tabii ki de bu benim kendi düşüncem. E, kimse bunu e, uygulamak zorunda değil. E, fakat sizleri şu konuda uyarmak istiyorum. Yani FOMO'ya lütfen kapılmayalım. E, FOMO'ya kapılırsak eğer, bu bölgelerden alım yaparsak fiyat tekrardan kırk üç kırk dördü gördüğünde e, hepimiz stres oluruz. O yüzden bu bölgede e, lütfen FOMO'ya kapılmayalım diyebilirim sizlere. Bu bölgede arkadaşlar FOMO'ya kapılmak yok. Piyasa şu an bizlere bir son bir şans bile vaat ediyor olabilir. Yani bir e, aşağı yönlü düşüş öncesinde e, Bitcoin tarafında son bir şans daha vaat ediyor olabilir e, pozisyonlardan çıkmak için. E, o yüzden dediğim gibi burada olabildiğince kendinizi güvene alıp karın tadınıza, karın tadına bakmanız lazım diye e, düşünüyorum ben açıkçası kendi adıma. O yüzden bu bölgelerde lütfen stoplarınızı e, güvenli bir bölgeye çekin ve aynı şekilde kar alımını unutmayın. Kar almaktan kimseye zarar gel- gelmez, pozisyonlarımızda e, aç gözlü olmayalım. Bitcoin'in güvenli bölgeye gireceği bölge tekrardan ben elli üç bin beş yüz dolar bölgesi diye düşünüyorum. Olur da elli üç bin beş yüz dolar bölgesinin üzerine bir atılım sağlarsak bu bizim için tekrardan elli dokuz bin dolarlara doğru bir yolculuğu gösterebilir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde ben bizim için önemli destek bölgesinin hala kırk dokuz bin sekiz yüz dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde kırk yedi bin dolar bölgesi. Bu bölgeler bizim için önemli destek halinde çalışacaktır. Bunların hepsinde kesinlikle ve kesinlikle yakından takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Lütfen bu seviyelerdeyken Bitcoin kendinizi güvene alın. Güvene almaktan kimseye zarar gelmez. Aynı şekilde Etherreum tarafına bakacağım. Sonra genel bir piyasayı değerlendirmiş olacağız. Şu şekilde Etherreum tarafında e, bakın arkadaşlar fiyat çok güzel yükseldi. Yani dört bin yüz kırk yedi dolar seviyesine doğru bir yükseliş yaşadı. Bu bizim için çok olumlu. E, Bu bölgeden tekrardan aşağı yönlü bir hareket görüyoruz. Şu an aynı şekilde Bitcoin'e e, odaklı bir şekilde olmak üzere. E, Bizim şu bölgeyi yukarı yönlü kırmamız Etherreum tarafında da yani dört bin yüz elli altı dolar bölgesini Etherreum tarafında yukarı yönlü kırarsak bu bizim için bir yükselişin devam edebileceği anlamına gelir. Fakat bunun için dediğim gibi Bitcoin tarafında sert ekstrem bir düşüş görmememiz lazım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde üç bin dokuz yüz seksen dört dolar bölgesinin ben bizim için önemli bir destek bölgesi halinde çalışacağını düşünüyorum. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Olur da bu bölgenin aşağısında bir kırılım görürsek bu bizim için fiyatın tekrardan kademe kademe bir aşağı bölgeleri deneyebileceğini gösterebilir. E tabii ki de şu an Bitcoin endeksi, yani hepsi şu an beklemekten başka hiçbir çaremiz yok. E, fakat dediğim gibi global ekonomide e, hala riskler had safhada. Yani S and P beş yüz endeksi tarafına bakalım. Global ekonomide e, bizim için hala riskler had safhada ve bu da Bitcoin'deki e, riskin hala masada olduğunu gösteriyor. S and P beş yüz endeksi tarafına baktığımızda bu bölgenin çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat şu an o sarı bölgeden aşağı yönlü bir kapanışını yapmış durumda. E, o yüzden dediğim gibi yani genel olarak şu an markette e, kendinizi güvene almanızın ve aynı şekilde bir nevi kar alarak gitmenizin hepinize faydası olacaktır diye düşünüyorum. E, bunların kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım. S and P beş yüz endeksi tarafında da e, bu sarı çizgi bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde e, çalışabileceğini sizlere söylemiştim. E, global ekonomideki e, riskler bizim için hala devam ediyor. O yüzden e, bu dönemde yapacağınız tek hareket kendinizi güvene almak. Tekrar ve tekrar bunu söylemek istiyorum. Şu şekilde dominans tarafına kısa bir bakacağım. Dominansta son durumlar neler?
Günlük grafiği alırsam daha net görürüz diye düşünüyorum. Şimdi günlük grafikte dominans tarafına bakacak olursak bakın arkadaşlar, dominans bizlere şu an ne vaat ediyor? Bir dönüş bölgesinde olduğunu gösteriyor. Yani bu bölge bizim için önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır dominans tarafında. Şu şekilde tekrardan şu bölgenin üzerine bir atılım sağlayabilirsek, kırk iki nokta seksen puanın üzerine dominans tarafında bir atılım sağlayabilirsek, evet bu Bitcoin'e giren paranın fazlasıyla arttığını gösterebilir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde şu bölge bizim için, yani otuz dokuz altmış altı puan seviyesi bizim için önemli bir destek halinde çalışacaktır. Bu bölgelerden zaten potansiyel bir dönüş beklediğimi sizlere videolarımda ve yayınlarımda birçok kez söylemiştim bildiğiniz gibi. O yüzden bu bölgeden hala bir potansiyel dönüş bekliyorum ben dominans tarafında. Bunların kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım. Aynı şekilde altcoin'lerde, yani Total iki tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız ondan sonra yavaştan sorularınıza geçeceğim. Total iki tarafında bakın arkadaşlar sizlere ne demiştim? Ee, sarı bölgenin üzerine atılım bizim için çok olumlu olur demiştim ve gördüğünüz gibi şu anlık e, sarı bölgenin üzerine e, bir atılım e, görüyoruz. E, yeşil bölge bizim için altcoin'lerden genel olarak bir kar alınabilecek bölge. E, bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Sarı bölge aynı şekilde aşağı yönlü kırılmadığı sürece e, şu anlık altcoin'lerde genel manada bir sıkıntı gözükmüyor. Fakat dediğim gibi Bitcoin'in yani ya elli bir bin beş yüz ya da elli üç bin dolar bandından red yeme ihtimali bence artıyor fiyat o bölgeye doğru yaklaştıkça. O yüzden dediğim gibi altcoin'lerde de e, potansiyel bir geri çekilme görebiliriz. Bu bölge e, bizim için önemli bir destek halinde çalışacaktır. bir nokta üç yüz yetmiş altı puan seviyesi e, bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Olur da bu bölgenin altına bir kırılım görürsek bu bizim için tekrardan kırmızı bölgeye doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Zaten kırmızı bölgede bizim için e, ara bir bölge, yani bu kırmızı bölge Total iki tarafında aşağı yönlü kaybedilirse bu genel manada altcoin'ler tarafında e, bir geri çekilme olabileceğinin habercisi olabilir bizler için. O yüzden dediğim gibi bu dediklerimi e, kesinlikle ve kesinlikle e, takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şu anlık genel olarak e, bir kar alma evresindeyiz. Bence piyasa bizlere bu şansı tekrardan veriyor ki vereceğini zaten sizlere söylemiştim. Bitcoin'de en azından elli bin dolar seviyelerine doğru bir tepki yükselişi beklediğimi sizlere birçok kez söylemiştim ve bugün itibariyle o tepki yükselişini tekrardan görmüş olduk. Değerlendiren arkadaşlarımız varsa hepsini şimdiden tebrik ederim. Yavaştan sorularımız varsa sorularımıza bakalım şu şekilde.
Ee, nerede bu rally demiş bir arkadaşımız. Yani rally e, işte bu şekilde artık bence marketin döngüleri biraz daha değişti. Yani e, eskisi gibi e, öyle çok sert bir rally şu dönemde bence yaşanılabilecek bir durumda değil. En azından fiyat bu bölgedeyken fiyatın daha üst bölgelere atması lazım ki e, daha net bir şeyler konuşabileyim. E, fakat dediğim gibi şu anlık öyle bir görünüm yok. Şu an sadece Bitcoin, Bitcoin tarafında e, bir tepki yükselişi gördük ve bu bizim için e, gayet olumlu oldu diyebilirim. E, Tahir Bey sormuş, e, yükseliş devam edebilir mi demiş. Evet, yükseliş devam edebilir. E, fakat yükselişin devam etmesi için e, birkaç tane şartımız var. Yani bu şartımız ne diye soracak olursanız e, yükselişin bence e, biz e, tekrardan elli üç bin beş yüz dolar bandı üzerinde bir tutunulabilirlik gösterebilirsek, evet bu bizim için yükselişin devam edebileceği anlamına gelir. Yani elli üç bin beş yüz dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Olur da elli üç bin beş yüz dolar bölgesinin üzerinde bir atılım sağlarsak e, bu bizim için genel manada e, Bitcoin'in o bölgenin üzerinde eğer bir de tutunabildiğini görürsek elli dokuz binlere doğru fiyatın gidebileceğini gösterir. E, fakat dediğim gibi şu anlık elli bir bin beş yüz dolar seviyelerinden bir red yemişe benziyoruz. O yüzden gün kapanışını beklemek daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. E, C H Z e, sorulmuş. E, C H Z'ye bakalım hemen. Yani şimdi C H Z tarafında yani şu an genel olarak zaten altcoin'ler Bitcoin'e yaparsa onu yapacaktır ki C H Z tarafında da güzel bir yükseliş görüyoruz. Yani bizim C H Z'de şu bölgenin yukarı yönlü kırılması lazım. sıfır nokta otuz üç dolar bandının. Olur da bu kırılımı görürsek tekrardan şöyle söylemem lazım. Şu bölgeye doğru bir harekete girebiliriz. sıfır nokta otuz yedi dolar bölgesine doğru bir harekete gidebiliriz diye düşünüyorum. E, fakat dediğim gibi şu anlık öyle bir görünümün hala olmadığını düşünüyorum. Şu anlık sadece sabretmekte e, fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. E, başka sorumuz var mı? Hemen ona bakalım. Şu şekilde. E, Duygu Hanım sormuş, hocam T L olarak alıyorum altcoin'lerimi, hepsinde zarardayım. Ne zaman yükselir? Bu e, dolarla Türk lirası arasındaki e, bir zamanlar oluşan farktan dolayı hepsinde zararda olmanız e, gayet normaldir diye düşünüyorum. Ama genel olarak e, dolarda e, olan e, karınız e, bir nevi tekrardan zarara dönmüştür. E, Muhittin Bey sormuş, çok büyük düşüş geleceğini düşünüyorum demiş. Bu mümkün mü demiş. Bence mümkün. E, bakın burada e, amacım kimseye korku vermek değil ama <clears throat> e, şu şekilde bir şey söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şu an piyasanın e, kilit bölgesi ne? Şu an piyasanın kilit bölgesi elli üç bin beş yüz dolar seviyesi. İnsanlar ne istiyor? Şu an eğer e, yeni bir yatırımcı değilseniz, eskiden beri trade atan bir insansanız veya dediğim gibi bu markette deneyimliyseniz elli üç bin beş yüz dolar bölgesinin e, bizim için kilit bir bölge olduğunu anlamışızdır artık. E şimdi biz elli üç bin beş yüz dolar bölgesinin üzerine bir atılım görmediğimiz sürece şu an piyasanın ben rahatladığını söyleyemem. Ki elli üç bin beş yüz dolar bandının üzerinde tutunursak ben hala piyasa hadi buradan boğaya girdik diye bir söylemde de bulunamam. Çünkü bizim için bence tekrardan boğaya gireceğimiz seviye elli dokuz bin dolar seviyesi üzeri bir haftalık kapanış olur. O yüzden şu an yani bu evet bir tepki yükselişi bulmuş olabiliriz ama dediğim gibi burada önemli olan bu yükseliş bir tepki yükselişi mi yoksa devam edecek mi? Bu soruları cevaplamamız için de bir nevi grafiğe bakıyoruz. Yani grafik bizlere ne diyor? elli üç bin beş yüz dolar bölgesinin kilit bir bölge olduğunu söylüyor ki elli üç bin beş yüz dolar bölgesinden aşağı yönlü red yeme ihtimalimiz artıyor. E, aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de bizim için masada olan e, burada doldurulmayan bir bölge var. Yani kırk üç bin dolar band, kırk iki bin ile kırk dört bin arası. Yani market bu bölgeyi de bekliyor. E şimdi durum bu şekilde olunca e, burada evet elli dokuz bin üzeri e, bir haftalık kapanış görürsek e, biz e, tamam e, bir boğa sezonuna girebilecek olabiliriz. Fakat elli üç bin beş yüz üzerinde atılım bile bizi boğa sezonuna sokmayabilir. elli dokuz binlere doğru götürebilir. Fiyat oradan tekrardan red yiyebilir. O yüzden dediğim gibi yani şu an sadece sabretmekte fayda var diye düşünüyorum ben açıkçası. Ve açıkta pozisyonunuz varsa bunlardan kar ala ala ilerlemek bizim için mantıklı olacaktır. Çünkü Bitcoin'in şu an ne yapacağı belli değil. Evet, buradan bir nebze ben hala elli üç bin beş yüz dolar seviyelerine doğru bir yükseliş bekliyorum. Bugün gelir, yarın gelir, belki bir hafta sonra gelir ama ben bunu kendi adıma bekliyorum. E, tabii ki de buna göre lütfen yatırım yapmayın. Her zaman kendi riskinizi alın. E, fakat dediğim gibi elli üç bin beş yüz dolar seviyesine olur da fiyat gelirse o bölgeden bir aşağı yönlü hareket bekliyorum. Fakat olur da elli üç bin beş yüz yukarı yönlü kırılırsa, ki kırıldı diyelim, üzerinde tutunduk diyelim, bir günlük kapanış gördük diyelim. E tamam, bu bizim için tekrardan kademe kademe fiyatın elli dokuz bin dolara doğru e, taşınabileceğini gösteriyor aslında. O yüzden hala bir düşüş ihtimalinin masada olduğunu söylemek istiyorum. E, N F H L M bir soru sormuş. Hocam şu an neye yatırım yapmalıyız sence? E, hangi coin'e yatıralım demiş. Bence şu an e, bir şeye yatırım yapmayın. Yani zaten fiyat yükseldi. Hani hadi buradan Bitcoin elli üç bin olsun, hadi elli dokuz bin olsun ama e, aşağı yönlü bir hareket görürsek Bitcoin'in tekrardan aşağı yönlü bir salınımında kademe kademe ilk başta kırk yedi bin, ardından kırk üç bin. Yani şu an alım yapmak için bence biraz gecikildi. Alımı Bitcoin kırk dört bin kırk beş binken e, yapılacaktı diye düşünüyorum. Şu an alım yapılmak için gecikti. Fakat dediğim gibi e, bu piyasada ben e, fırsatların hiçbir şekilde biteceğini düşünmüyorum. Fiyat buradan tekrardan geri çekilir. Tekrardan bir alım fırsatı sunar. E, öyle yapılabilir.
Ama dediğim gibi şu an biraz daha fiyatın düşme ihtimali var. Ee, Muhittin Bey söylemiş, e, bu olayı daha önce de yaşadık. elli bir elli elli bir arası gidip gelirse e, sert düşüş gelebilir demiş. Ya ben e, açıkçası elli bir elli bandı kaybedilmediği sürece pek bir sıkıntı görmüyorum ama e, ellinin altında tekrardan bir günlük kapanış e, bizim için e, yani şu şekilde kırk dokuzun altında bir günlük kapanış e, bizim için tekrardan bir düşüşün habercisi olabilir. Ece Hanım sormuş, hocam altcoin'ler hareketlenir mi demiş. Yani şu şekilde söylemem lazım. Bitcoin eğer kendine güzel bir konsolide bölge oluşturursa elli bir elli üç arasında ben genel manada altcoin'lere bir para girişi olacağını düşünüyorum. Olur da Bitcoin kendine elli bir elli üç arasında bir konsolide bölge oluşturabilirse, fakat dediğim gibi şu anlık fiyatın biraz daha oturması lazım. Yani fiyat tekrardan elli bin yedi yüz yirmi sekiz dolar bandına doğru bir geri çekilme yaşıyor şu an. Olur da kırk dokuz elli elli bir arası gel git yaparsa fiyat önümüzdeki iki üç günde, evet altcoin'lere bir para girişi görüp ardından yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Ee, şu şekilde başka e, neler sorulmuş? Mana tarafı çok soruluyor. Yani Mana e, genel olarak son zamanlarda milletimizin yatırım yapmayı tercih ettiği bir coin. E, şu şekilde bakalım Mana tarafına. Yani Mana'da ne demiştik arkadaşlar? Mana tarafında şu bölgenin, burada gördüğünüz yeşil bölgenin üç nokta elli altı dolar bölgesinin yukarı yönlü kırılması gerek demiştim sizlere. Fakat şu anlık hala öyle bir kırılım yok. Buradaki yeşil çizginin yukarı yönlü kırılması lazım. Olur da bu kırılımı görürsek Mana tarafında tekrardan dört nokta on iki dolar seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin ben hala Mana tarafında üç nokta on dokuz dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yani üç nokta on dokuz dolar bölgesi bizim için Mana tarafında önemli bir destek haline çalışacaktır. Ee, Abdullah Bey söylemiş, hocam sizden arkadaşlarımıza bahsediyorum, çok güzel analiz yapıyor diye. Ee, siz de şu Tron'a bakın ya demiş. Ee, bakalım, e, teşekkür ederim bu arada. E, Tron tarafında e, son durumlar neler? E, şimdi Tron'da e, şuradaki bakın arkadaşlar, e, benim fikirlerim her zaman grafikle aynıdır, grafikte bir şey değişmediği sürece. Yani Tron tarafında e, şu bölgenin üzerine bir atılım lazım bizim için. sıfır nokta sıfır sekiz dolar bölgesinin üzerine bir atılım görmemiz lazım diye düşünüyorum. Olur da bu atılımı görebilirsek Tron tarafında fiyat tekrardan sıfır nokta sıfır sekiz dolar seviyelerine doğru yükselebilir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin sıfır nokta sıfır yedi dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum hala ve ondan önce sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz dolar bölgesi bizim için önemli bir destek halinde çalışacaktır. Bunların da kesinlikle ve kesinlikle yakından takip edilmesi lazım. Şimdi şu şekilde piyasayla ilgili başka sorularımız var mı? Ona bakıyorum. Mana'ya baktık. Yani D O T istenmiş. D O T tarafına bakalım bir de. Şu şekilde bir dakikanızı alacağım arkadaşlar. Hmm. Şimdi D O T tarafında e, ne demiştik? Bizim için önemli direnç bölgesinin e, otuz dolar olduğunu biliyoruz do, do, D O T tarafında. E, şu şekilde yani otuz nokta yirmi dolar üzeri bir kırılım görürsek D O T tarafında bu fiyatın e, tekrardan kademe kademe yukarı yönlü gidebileceğini gösterir. otuz iki nokta doksan dokuz dolar bölgesine doğru. E, aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde e, yirmi yedi dolar bölgesi bizim için önemli bir destek bazında e, çalışacaktır. Ece Hanım sormuş, T L ya da dolar bazında alım satım bir farkı var mı? Tabii ki de var. Yani T L kuru dolar kuruna göre daha oynak olduğu için fiyatta coin'in fiyatı oynamasa bile sizin aldığınız kurdan dolayı fiyatta bir oynamalar olabilir. O yüzden dediğim gibi bence dolar tarafında kriptoda bir alım satım yapmak daha mantıklı olacaktır. Serkan Bey sormuş, size zahmet olmaz ise hocam U M A'dan e, yorum yapar mısınız? E, alışım T L bazında yüz otuz yedi. E, şimdiden teşekkürler, yayınınızı çok beğendim, abone oldum demiş. E, çok teşekkür ederim. U M A tarafına bakalım. E, yani U M A tarafında e, bizim için e, neydi durum? E, bir dakikanızı alacağım. E, şimdi T L bazında yüz otuz yedi, yani on üçten falan e, olması lazım. Evet, on iki seksen dokuz falan olması lazım. Yani bizim için U M A'da ilk başta şu bölgenin kırılması lazım. on dolar bölgesinin. on dolar bölgesi yukarı yönlü kırılırsa evet tekrardan bir yukarı yönlü hareket görebiliriz. on dolar bölgesinin kırılması lazım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin sekiz nokta altmış yedi dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yani sekiz nokta altmış yedi dolar bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum.
M B O X, M B O X istenmiş. Yani şu şekilde M B O X'ta evet güzel bir tepki görmüşüz. Ee, şu bölge e, yukarı yönlü tepkisini almış. E, yüzde yirmi üçlük bir yükseliş, çok güzel. E, fakat bizim M B O X tarafında şu bölgenin e, ben yukarı yönlü kırılması gerek diye düşünüyorum. altı nokta altmış altı dolarla altı nokta otuz altı dolar bölgesinin niye e, diye soracak olursanız bakın arkadaşlar, biraz price action bazlı anlatacağım sizlere. E, fiyat gördüğünüz gibi alçalan e, dipler yapmış burada. Fakat asıl e, trendin kırıldığı bölge e, ben bu bölge diye düşünüyorum. Ve bu bölgeden önceki e, büyük alış mumu bize aslında e, bir e, order block olduğunu, yani emir bloğu olduğunu ifade eder. E, burada bir emir bloğu görüyorum açıkçası ve bakın bu size birçok şeyi ifade ediyordur. E, fiyat milimetrik bir şekilde buradan iğnesini almış. Hatta bunu biraz daha detaylandırmak gerekirse e, bunun sıfır nokta beş noktası bizim için önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Ve gördüğünüz gibi yani milimetrik bir şekilde sıfır nokta beşe iğne atarak e, tekrardan bu bölgeden bir dönüş sağladığını görüyoruz altı nokta altmış üç dolar bölgesinden. E, şimdi U M A tarafında yani bu bölgenin bence ilk başta e, altı nokta altmış beşi kırılması lazım ve ardından yedi nokta sıfır üç dolar bandının üzerine bir atılım lazım diye düşünüyorum. Olur da bu atılımı gerçekleştirebilirsek tekrardan yedi nokta elli iki dolar seviyelerine doğru ilerleyebiliriz. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde neresi bizim için önemli diye soracak olursanız ben beş nokta kırk iki dolar seviyesinin bizim için önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum U M A tarafında. E, Tamer Bey sormuş, Bitcoin'in kendin, kendisine konsolide bölge oluşturması durumunda sizce altcoin'lerde yine Metaverse projeleri mi yoksa ma-, major coin'ler mi öne çıkar? E, bence Etherreum dahil olmak üzere Metaverse projeleri e, bir adım önde olabilir Tamer Bey. Evet, Metaverse projelerinden e, kolay bir şekilde yukarı yönlü e, tepki alabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Yani Shiba çok isteniyor arkadaşlar. Bakın Shiba'ya bakmıştık. Her gün değerlendiriyorum Shiba'yı. Yani değerlendirmemle ilgili değişen bir şey yok. Bakın günlük grafiği alalım Shiba tarafında. Shiba'da ne bekliyorduk? Ben Shiba'da yeşil bölgeden bir tepki bekliyordum. Ve fiyat yeşil bölgeye geldikten sonra gördüğünüz gibi yüzde yirmilik bir yükseliş yakaladı. Ya bu bölgeden tepkisini aldı zaten. Şu an Shiba'nın Bence en önemli direnç bölgesinin ben şuradaki bölge olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani burada gördüğünüz kırmızı bölge olduğunu düşünüyorum. Bu bölge bizim için önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Bunların kesinlikle yakından ve yakından takip edilmesi lazım. Ve aynı şekilde fiyatın şu an oturduğu bölge, yani otuz yedi otuz iki bizim için önemli bir direnç bölgesi. Matic istenmiş. Şimdi Matic tarafında bakın fiyatın gayet güzel yükseldiğini görüyoruz. Yani Matic güzel yükseldi. Şu bölge önemli bir direnç bölgesi, iki nokta yetmiş bir dolar bölgesi. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde iki nokta yirmi bir dolar bölgesinin ben hala önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım ve Matic'in ben artabileceğini düşünüyorum arkadaşlar kendi adıma. Yani önümüzdeki bir iki haftada güzel bir şekilde Matic yukarı yönlü hareket gösterebilir. O yüzden dediğim gibi yani zaten bugünkü yükselişle birlikte yeni all time high'ını kırıyor Matic. Aynen. Yeni all time high'ını kıran bir coin var. Ama bu durumda yapılacak bir hamle yok. Şu an risk yönetimini iyi yapmak lazım burada. E, kar ala ala ilerlemek faydalı olur. E, geri çekilme bekleyeceksin yani Matic tarafında bir alım yapmak istiyorsan ki şu anda e, pek geri çekilecek gibi durmuyor açıkçası. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadar olsun. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında ve videoda görüşmek üzere. Videonun açıklama kısmında Twitter hesabımı bulabilirsiniz.